Arkadaşlar bugün Car For Sale 2023 Simulator oynuyoruz ve en son bayağı bir araba almıştık ve bunları satıyorduk. Kaç bine koyduk konuya bir bakayım. Toyota 50 bin, Chico 30 bin, Doblo 20 bin ve E36 15, Chico 27 500, E36 17, E36 12 bin. Bir sürü arabamız var. Dükkanımızı açayım. Satmak kolay oluyor insana. En son 114 binimiz vardı. O parayı tekrar kazanamazsak bu arabaya battık diyebiliriz. Oha. Ne istiyor? Ne 36 mı? Kaç dedim ki ben bu? 12 demiştim. Saat. Kaç veriyor? E'yi demiştim. Kaça aydım? 22. Gel 30'a vereyim. 30'a aydım. Siko. Kaça aydım? 17. Gel 25'e vereyim. Ay. Yine de verdim. Kaç veriyorsun? 21. 19 aymışım abi ya. Öldürdün sen de. 24'e gitti. Ne istiyorsun? Ne 36. Kaç aymışım? 10.000. 11.000 olmaz. 10 13.500. Haydi. Ben bunu bir 13.500 yazıyorum yine. Doblo kaç? Aynı fiyata almışım hemen hemen. 18.500. 17.500. Son olarak 16 deniyorum. Bir dakika, 1600'e sattık yanlışlıkla ya. Neyse ya, sadakamız olsun. 127 binimiz var. Yani 3000 kar. Araba pazarına gidelim. Bakayım. Evo var. M5 var ya. 149 bin. 127 olmaz mı? 127. Olmadı. Tüm paramı basıyorum.
Vermedi. Bir gün açacağız ama Evo mu alsak hiç almadık. 34. 34. Sen bunu 30'a ver ya. Dur. 40 işte 40. Senin kaç hasarın var? İşte 42. Şu kırmızıya bir şey kayak. 30'a ver. 32. Az önceki Doblo'yu yanlışlıkla şeye sattık. 1600. Bu arada Evo'ya aldım. Hop. Şimdi şeye gideyim. Acaba böyle tek bir araba mı alsam? Yoksa şeyden de alayım mı şimdi? Ben bunu bir satışa koyayım. Satışa koyayım. He, araba bakayım sonra. 9000. Evet, araba pazarına gidiyor. Ay, Ma'ya gidiyorum. Oradan güzel araba bulursam alacağım. Dükkanı açmadık. Araba sattıktan açmadık. Neyse. Artık başka arabaya çıksın. Ha, yere yatıyoruz. Yere yatıyorduk. Yere iki artık. Bakayım güzel arabaya çıkmıyor karşımıza. Ben Passat veya F30 arıyorum şu an. Ama yok ya, çıkmıyor. Passat bulursam diye kayacağım. Olmadı Supra alacağız. Ya da Evo'yu tek satacağız. Yine bir Doblo var. Ben Evo'yu tek satacağım. Hani araba geçiyor ya, on yerden almaya çalışacağım. Dükkan araba geçiyor ya. On yerden almaya çalışacağım. Doblo. İlk başta ne hevesi almıştık be.
Yakında ev de alacağım. Arabayı tek satacağım. Araba getirsin ya. Evet, dükkan kapalı. Burası neden boş? Evet arkadaşlar, 3 tane müşteri geldi. Kaç veriyorum? 43.628. 43.936. Sen kaç veriyorsun? 42.000. Sana satmıyorum. 1. Sana satıyorum. 2. Sana da satmıyorum. Hadi. Dükkan açık kalsın. Belki araba getirirler. Araba pazarında araba yoktu güzel. Hem 5 vardı. Ama 136'ya vereyim mi ki? Deneyek. 136'ya verirse verir. Hadi be abi, ver şunu ya. 134 deniyorum önce. Vermedi. 136. Dur, yanlış yazdık galiba. Vermiyor abi. Biz tekrardan mahalleye gidiyoruz. Aslında açık arttırmaya da gidebiliriz. Olduğu gün. Devam. Devam ediyoruz. Bakayım. E60 falan da yok hiç ya. Passat yok da da. E60 nerede ka? E60 vardı, şimdi yok. Neler de yükselttik. Nasıl iş? Geç oldu. Evet, uyuyoruz. Ve uyandık. Araba pazarına gidelim tekrar bir. Doblo falan var.
Ama ya. Oo, neden güzel arabaya yok derken buna ga. Trilyon resmen. Sen kaç istiyorsun? 428 bin. Bir şey deneyeceğim. 136 bin olur mu? Tabii M5'i vermediyse o fiyata. Alıcı kaç istiyorsun? 95. Düşünebileyim ya. Hatta arayayım ya biz diyek. Pazarlıkla 90'a ver. Verdi. Ay uyduk. Dur aşağıya var mı? M5 de varmış. Hiç bakmadık. 147. Hasarı var. Ben bu arabayı yaptıracağım. Hatta bir dakika ya. Paramız kaç bizim? 46 bin. Acaba Audi'yi kendime mi alsam? Evet, Audi benimdir. Kendime araba aldım. Evet, şu an arabamızı boyayacağız. Hop. Arkadan ses geliyorsa özür dileyim. Hop. Arabamızı boyadık, yıkadık, yaptırdık. Şimdi araba almaya gidiyoruz. Evet, gidiyoruz. Güzel bir araba alabiliriz umarım. Tabii ki Audi'yi de satacağız ama şu an değil. <laughs> Hop. Evet. Şu arabaya bakayım. Kaç kere? Gözükmüyor. Hayır.
Birinci arabamız artık kaç TL'miz var? O zaman gidip arabamızı satayım. Evet, geldik. Arabayı ben park edeceğim. Dışarı park edeceğim. Şöyle. Ya da içeri park edeyim. Şöyle kaysın. Bizim arabada motoru duyacak duman çıkıyor, siniyordum. Sıfırdan başlıyor gibiyiz çünkü paramızın %80'inden fazlasını bir arabaya verdik ve o arabayı satmayacağız. Ve satışa koyup geliyorum ben. Evet, satışa koydum. 70.000 TL'ye koydum. Derken Passat geldi. Kaç istiyorsun? Kaç istiyorsun? Kaç istiyorsun? 26.000. Hadi çabuk, ben sana bu arabayı vereyim. Tamam. Tamam tamam. Passat artık. Ve sonunda. Sonunda. Hop. Tabii ki bu arabayı satmayacağım. Çok zor bulduk. O yüzden artık alıcıyı satıyoruz. Artık bizim arabamız Passat. Passat'ı satmayacağım. Benim arabam artık. Ben bu aracıyı 150.000'e koyuyorum. Koydum. Ve ben şimdi Passat'ın rengini ne oluyor? Siyah mı oluyor? Siyah oluyor da ben siyah yapmayacağım. Passat'ta iki tane çok beğendiğim bir renk var. Bir çok değişik mor pembe gibi, bir de lacivert. Ben lacivertte boyamak istiyorum. Güzel bir laciverte. Şöyle nasıl oldu? Off. Tamam, Passat. Hop. Dur, asayım mı? Asayım mı? Ya yanlışa bastım. Arkadan ses geliyor ya bir.
Bu arada arabaya müşteri gelmiş. Hemen satayım. 117 bin. Sen kaç veriyorsun? 117. Sen 119 bin. Ay. Passat. Hasarımız var mı? Var. Yaptırayım. Yıkatayım sonra bir araba arayayım. Yaptırdım, yıkattım ve şimdi araba almaya gidiyorum. Araba pazarına gideceğim ilk önce. Derken araba getirdi bir bize. Belki bunu arayayım, hiç uğraşmam. Passat sen şöyle dur. Ve arıyorum. Mercedes artık hiç gitmeye gerek yok. Satacağız. Bunu da satacağız. Passat yerinde durabilir. Ve müşteri geldi. Kaç istiyorsun derken abi ne yaptın ya? Hasar aldı mı? Ay yerden almadı. 121 bin. Ay. Kaç istiyor? Hayır, kaç istiyor? 237 bin bir de ya trilyon. Uyuyayım. Ve tekrar bir araba pazarına gideceğim. Sonra mahalleye gideceğim. Passat ya çok iyi olduk be. Sonunda ya, sonunda. Beklediğim an geldi. Çok duygundu. İyi ki Toyota'yı satabildik o gün derken açık arttırma varmış. Ona gideyim. 9'da bekleriz. Passat'ı bir sıraya bırakak. Bir arayayım, oturak. Ve 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Başlıyoruz. Evet, Evo var. Almaya çalışacağım çünkü biz 39 bin aldık. Burada daha ucuz. Ve biz aldık Doblo.
Almaya çalışıyorum yine. Ve bunu da biz aldık. E36 hiç karışmıyorum. Arabalarımız gelsin şuraya. Passat'ı orada bekleyek işte. Ama Passat'ın gelmesi çok iyi oldu ya. Çok iyi oldu. Mükemmel oldu. Arkadan sesler geliyorsa özür dilerim. Ve arabaya ya gelmedi. Çünkü devam ediyor ama ne zaman bitecek? Bir bakayım ya. Ben alacağım bunu da. Hayır yani. Ben alacağım. Almaya çalışıyorum çünkü fiyatı uygun. Aldım. 3 tane araba aldım. Hepsini götüreyim. Eve gideyim. Derken araba gelmiş. Umarım Passat'tır. Derken araba gitti ya. Neyse ben şöyle bir Passat'a park edeyim. Ha bir şey ki bu olay oluyor. Arabaya üst üste çıkıyor. Ben de bir araba süremedim ya düzgünce. Doblo, Doblo. İlk başta ne eşyaymıştık ya. Şu Doblo'yu. Ne kadar heyecanlanmıştık. Ben bu arabayı da satıp bitireceğim bu arada. Arkadaşlar Evo'ya müşteri geldi 43.000. 44.000 Evo'ya 50.000'e koymuştum. Doblo'ya da gelmiş 17.000'e koydum. 15.000 ay. E36'ya da geldi. Ve 12.000 ay. Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadardı. Bu videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bay bay.